Tut. Çek bakalım.
Çekiyor mu şimdi?
Evet. Hayatınızda hiçbir köpekle el sıkıştınız mı? Deneyeceğiz şimdi. Bizim bu Johnny rivayetlere göre insanlarla el sıkışıyormuş. Bakalım. Uzat elini dostum. Uzat bakayım. Uzat. Uzat. Şşt, tek ayağını. Selamünaleyküm. Sağ ayağını ver. Tekrar ver. Tekrar ver. Ver ayağını. Nasılsın? İyisin inşallah. Sol elini ver. Çok iyi. Şimdi sağ elini ver. Sağ. Öbür elini. Şimdi sağ, sol elini ver. Çok iyi. Şimdi iki elimden ver. Onu veremiyor tabi. Bu da ayrı bir mevzu. Şimdi sağ elini veriyorsun tekrar. Sağ elini. Bana bak, bana bak. Dön bu tarafa. Dön bu tarafa. Sağ yanı ver. Sağ, öbürü. Çok güzel. Sol. Sol ver. Aferin dostum. Gördüğünüz gibi gayet akıllı bir köpek. Biz bununla anlaşıyoruz. Bir de anlamıyor diyorlar. Sağı ver. Sağı ver. Bak anlıyor. Anlıyor. Ver sağı. Ha. Hoş geldin, nasılsın? Biz gideceğiz yarın. Hatta bugün gidiyoruz. Görüldüğü üzere akıllı köpek. Evet. Ver sağı ver, hadi sağ ver. Ver pati ver yavrum. Aferin. Şimdi de sol veriyoruz. Sağ veriyoruz. Ha. Çok güzel. Bak mesela ayak ayağa da şey yapabiliyoruz. Ayağına ver. Ama önce kaşınması lazım. Kaşınırken hiçbir şey yapmıyor.
Iy.
Elim itlendi. Şimdi ver bakayım ayağını. Uzat. Ayak yapıyoruz hadi. Heh. Şimdi öbürünü ver. Ver ver. Ver bana ayağını ver. Koy ayağını. Heh. Akıllı ol. Öbürünü ver. Şşt, öbür ayak. Çok güzel. Görüyorsunuz akıllı köpek. Evet. Günün sonunda çıkaracağımız ders şu ki uğraştığımız zaman köpekler bizi anlayabiliyor ve onlarla anlaşabiliyoruz. Evet. Şimdi elini ver son bir kez. Abi el sallıyoruz. Bay bay diyoruz. Köpeğimizi çekelim. Tamam. Sana bunun ödülünü vermemiz lazım. Kapatabiliriz.